Kaç para iPhone on beş, on beş Pro Max?
bin iki yüz yetmiş dolar.
Ha, dolar olarak söylüyorsun direkt sen.
Dolar,
bin iki yüz yetmiş dolar. on beş Pro Max.
Max.
Kaç gigabayt?
iki yüz elli altı.
iki yüz elli altı. bin iki yüz yetmiş dolar dedi değil mi hocam?
Evet.
kırk bir bin lira. on beş Pro ne kadar? bin yetmiş.
Ha.
bin yetmiş yüz yirmi sekizi bin yetmiş.
yirmi sekiz.
otuz dört bin sekiz yüz altmış beş. Bayağı fiyat farkı var ya.
Bu, bu. En oxirgisi baribir.
Bu iki yüz elli altı değil mi?
on beş Pro Max.
Pro Max'in iki yüz elli altılı. Bizde ne kadarmış hocam?
Hemen açıyorum. on beş Pro'yu sana.
Pro söyle mesela hocam. yetmiş beşten başlıyor.
Evet, Pro'nun yüz yirmi sekizlik fiyatı yetmiş beş bin beş yüz.
Ben başlıyor.
Evet.
Hocam bizde
Ee, iki bin iki yüz dolar.
otuz dört bin lira ya burada on beş Pro.
Bak yarı fiyatına. Az önce şeyi sorduk değil mi biz?
yüz elli altı mı?
Pro, Pro Max'i sorduk.
Ha bir, ha bir de iki, ha Pro Max, Pro Max
Max'in iki yüz elli altı gigabaytının fiyatı doksan bin T L.
doksan bin lira. kırk bir çıktı burada.
Evet.
kırk bir çıkmadı mı? Yanlış mı?
Ee,
İki katı. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kayıt, kayıt attırsan daha ucuza,
O, kayıt ettirsen bile on beş bin yirmi bin lira daha ucuza geliyor. Yine de bak otuz bin lira kayıt ücretini vermemize rağmen biz ne veriyoruz vergi ya? Ben anlamadım gitti kardeşim ya. <laughs> Sağ ol. Abi bu ne ya? Ya otuz bin lira kayıt parası veriyoruz, yine de karlı çıkıyoruz ya. Ya biz nasıl bir vergi veriyoruz hocam valla? Gördükçe canım sıkılıyor. Bak, üzülüyorum ben ya.
Haklısın.
Vallahi çok üzülüyorum ya.